Merhaba, bugün Kobijet'te puan promosyonu nasıl uygulanır onu göstereceğim. İlk olarak sağ üstte bulunan ayarlar butonuna tıklıyorum. Daha sonra puan promosyona tıklayıp açabilirsiniz. Masa üstünde görmek istiyorsanız sağ tuş masa üstünde göster diyebilirsiniz. Puan promosyon menümüzü açalım. Buradan ilk olarak listeleye tıklıyorum. Listeleye tıkladıktan sonra sol altta artı butonu açılır. Artıya tıklıyorum. Buradan hangi şubeye kampanya yapacaksanız onu seçebilirsiniz. Şu an bende tek bir şube olduğu için tek şubemi seçtim. Buradan yapmak istediğiniz kampanyanın açıklamasını yazabilirsiniz. Ben bir alana bir bedava kampanyası yapmak istiyorum. Promosyon türü diye alanımız var. Üstüne gelince yine yazar. Alt tarafında ok işareti açılır. Ona tıklıyorum. Ürüne ürün yapacağım için ürüne ürün seçiyorum. Siz burada ürüne puan, ürüne indirim, belge toplamına indirim, belge toplamına ürün şeklinde seçim yapabilirsiniz. Ürüne ürün olarak seçtim. Kampanyanın başlama ve bitiş tarihini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şu anda ben ürüne ürün vereceğim için satılan ürünü seçmem gerekiyor. Satılan ürünü seçtim. Buradan şu simgeye tıklıyorum ve böyle bir ekran açılıyor. Hangi ürünlerde kampanya yapacaksanız onları seçin ve seçilenleri ekle dedim. Seçilenleri ekle dedikten sonra seçtiğim ürünler aşağı tarafa gelir. Kaydete tıkladım. Satılan miktar kaçar adet verildikten sonra ve kaç tane ürün verilecekse onu yazdım. Birer adet satıldıktan sonra birer adet verilecek şeklinde ayarlayacağım ben. Verilecek ürüne geldim. Buradan verilecek ürün tavuklu pilav, nohutlu pilav şeklinde yine seçtim. Seçilenleri ekledim. Daha sonra kaydet dedim. Verilecek miktarlarını yazdım. Birer adet yazdım. Ve sol altta bulunan kaydet tuşuna tıkladım. Siz burada başka bir kampanya yapmak istiyorsanız ona göre üst belgelerde açıklamaları yazıyor. Ona göre başka kampanyaları da yapabilirsiniz. Çarpı ile kapattım ekranımı. Satış işlemi için hızlı satışa tıklıyorum. Daha sonra satmak istediğim ürünleri seçiyorum. Gördüğünüz gibi tavuk pilav seçtim. Bir tane de tekrar tavuklu pilav seçtim. Gördüğünüz gibi belge toplamı üç yüz T L. Buradan tahsilat menüsüne tıkladığımızda puan promosyonu uygular. Tıkladım. Gördüğünüz gibi puan promosyonu uyguladı. yüz elli T L tavuklu pilav, yüz elli T L tavuklu pilav normalde toplamı üç yüz T L yapar. Ama puan uyguladığı için kalan ödeme yüz elliye düştü. Daha sonra müşterinizden ödemeyi nakitse nakit, kartsa kart şeklinde alın. İşleminizi sonlandırın. İşlemi sonlandırdıktan sonra e, kampanyalı bir şekilde satışınız gerçekleşir. Ve e, günlük satış raporunda yüz elli T L olarak satışınız gözükür.
Bilginiz olsun. İyi günler diliyorum.